So heartless. How could you be so heartless?
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber MTA'nın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. İlk başta şunu söyleyeyim. Başlıkta gördüğünüz çekiliş var. Evet arkadaşlar, MTA'da çekiliş yapacağız. Bir sonraki MTA bölümünde şimdiden söylemiş olayım. Çekilişte ne vereceğiz onu söyleyeyim hemen. Hemen MTA oynayanlar varsa, Türkiye İstanbul Gaming serverında falan girenler varsa gelebilir. Böyle 4-5 tane falan araba vereceğiz arkadaşlar. Honda Typer, Passat, Golf falan. Belki başka daha fazla araba da olabilir. İşte birkaç araba vereceğiz. Öyle güzel bir video olacak inşallah. Ben de şöyle bir tane yeni motor aldım, Kawasaki. Markasına bakayım şöyle, Kawasaki Ninja. Bir dakika. Ninja ZX-6R motor modeli, sportif motor olarak en pahalı motor diyebiliyorum. İşte BMW var, onu da alırız arkadaşlar. Şu kaç basıyor? Allah Allah. Şöyle bir bassak 280, 290 falan. Bir de şuradan basayım. 270, 290, 290, 300 buluyor, 300 buluyor. 300'ü buluyor. Güzel arkadaşlar. Bu kim? Efe 23. Kim lan? Aleykümselam kardeşim. Mercedes'in Jeep'ini soruyor.
Onlar herhalde ucuz almaya çalışıyor. Bizim de 30 binimiz kalmış arkadaşlar. Bunu biraz kasmamız lazım. Görevlerden görev yapabilirsiniz ama ben hem eğlenceli olsun diye hem de oyunda para kasmak için High Event'ini kullanıyorum. High Event nasıl bir şey? Hemen şöyle göstereyim size de. 50 tane katman var. Bu katmanın 50. bölümüne ulaşınca size 10.000, 20.000 değişiyor işte. Bir miktar para veriyor. Hem eğlenceli böyle düşünerek çıkıyorsunuz hem de para da kazanıyorsunuz. Yani görevlerden sıkılanlar varsa bunu yapabilir. Mesela şu an ben 6'dayım. Şöyle bir 7 yaptım. Şuraya atlasam. Of, ben bayağı bir düştüm. Şuradan şöyle hemen. Ama arkadaşlar yani eğlenirken de çok acayip bir şeye sinirlenebilirsiniz. Benim bir kere 40 küsürden düşmüşlüğüm var yani. 40. katmandan düşmüşlüğüm var. Çok sinir bozucu bir şey oluyor. O yüzden oynarken de dikkat etmeniz gerekir. Şuraya atlarsak aslında şuraya atlayayım. Oradan sonra şuraya, sonra şuraya 7 olduk. 8, şöyle mesela 9 olduk. Böyle olduğunda blok bekleyeceksiniz ama şu açıldı. Şöyle 10 olduk. Böyle olduğunda blok bekleyeceksiniz. Allah, neyse ben düştüm arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi güzel videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.